Evet hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki renkten yapılan bir lif modeli göstereceğim. Yapması çok zevkli ve çok da çabuk bitiyor. Ben çok severek yapıyorum. Öncelikle buraya ben daha önceden 85 tane zincir çektim. 85 tane zincir çektim. Siz onu istediğiniz büyüklükte kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada bir 3-4 tane kadar 1, 2, 3, 4 tane kadar zincir geri batıyorum. Buraya bir sık iğne. Şimdi 2 zincir çekiyorum. 2 tane, 1, 2 tane atlayıp üçüncüye batıyorum. Bu sırayı böyle yapacağız. 2 zincir, 1, 2, üçüncüye batıyoruz. Böyle tamamlayacağım bu sırayı. Ben bu sırayı yapayım. Sonra size göstereceğim. Evet hanımlar, lifimizin dip sırasını yaptık. Şimdi fıstıklarımızı yapmaya başlayacağız. Şimdi burada ucuna kadar geldim. Burada bir tane zincir çektim. Şu en son yaptığım yuvaya bir tane sık iğne batıyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. 2. Ben üçlü fıstık yapacağım bu lifimi. Ama siz dörtlüyü yapabilirsiniz. Nasıl hoşunuza giderse. Bir zincir çektim. 2. Üçlü fıstığımı yaptım. Fıstığımı kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi bir defa doluyorum. Bir sonraki yuvaya bir fıstık daha yapıyoruz. Fıstığımı kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi bir defa doluyorum. Bir sonraki yuvamıza bir tane daha fıstık yapıyoruz. Fıstığımı kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu sırayı böyle bitene kadar aynı şekilde tamamlayacağız. Buraya bir tane daha fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Bir tane daha fıstık yaptım ve fıstığımı kapattım. Bir tane zincir çektim. Bu sırayı böyle tamamlayacağım. Evet hanımlar, bu sıramızı bitirdik. Şimdi bir sonraki sırasını göstereceğim size. Ucuna kadar geldik. Burada iki tane zincir çekeceğim. Ve iki fıstığımızın ortasına sık iğne ile batacağım. Evet. Tekrar iki zincir çekiyorum. İki fıstığın ortasına batıyoruz. İki zincir, iki fıstığın ortasına sık iğne, iki zincir.
Buraya batıyoruz. 2 zincir tekrar sık iğne ile batıyoruz. 2 zincir sık iğne ile batıyoruz. Bu sırayı ben böyle tamamlayacağım. Şimdi bu sıramızın sonuna geldik. Burada kenarını göstermek istiyorum. Şimdi kenarda zincirimiz yok. Onun için ben şurada iki tane şöyle alıyorum. Fıstığımın kenarından tığıma batıyorum. Buraya sık iğne ile batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi burada diğer rengimizi alacağız elimize. Buraya ipimi sabitliyorum. Zincir çekerek sabitledim. Şimdi dönüyoruz. İkinci rengimizi yapacağız. Şimdi en son yaptığımız yuvaya sık iğne batıyorum. Buraya bir tane fıstık yapacağım. Fıstığımı kapatıyorum. Bir tane zincir. Bu diğer renk alttaki yaptığımız gibi aynı ama farklı renk olduğu için birazcık göstermek istiyorum. İkinci rengimiz. Fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi bir kere doluyorum. Tekrar bir fıstık. Fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar ipimi doluyorum. Biraz önceki yapmış olduğumuz yuvalara fıstıklarımızı yapıyoruz. Kapattım, bir zincir. Bakın buralarda biraz önceki yaptığımız iki zincirli yaptığımız yuvalarımız. Tekrar ipimi doluyorum. Bir fıstık. Fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Buraya bir fıstık. Fıstığımı kapattım. Bir tane zincir çektim. Tekrar ipimi doladım. Fıstığımı kapadım. Bir zincir. Şimdi bu sırayı da aslında ben bunu böyle tamamlayacağım. Bu sıra bitince tekrar iki zincir çekerek üstlerine biraz önce göstermiştim zaten. Ben lifim bittiğinde size tekrar göstereceğim. Evet hanımlar, lifimi bitirdim. Şimdi kenar oyasını yapacağım. İpimi alayım. İpimi sabitledim. Herhangi bir köşesinden ve batıyorum.
Buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapadım. Buraya 4 tane zincir çekeceğim. Fıstığın tepesine batacağım. Yine 4 tane zincir çekeceğim. Aynı yere batıyorum. Yine 4 tane aynı yere batıyorum. Şimdi fıstığımı yatırıyorum. Böyle. Şuraya batalım. Battığımız yere tekrar bir fıstık yapacağız. Şöyle fıstığımı kapadım. Buraya 4 tane zincir. 3, 4. Tekrar fıstığımın tepesine battım. 4 zincir. Tekrar fıstığımızın tepesine. Yine 4 zincir. Aynı yere batıyorum. Şimdi fıstığımı yatırıyorum. Nereye denk gelirse oraya batacağım. Şöyle şuraya denk geliyor. Buraya sık iğne ile battık. Şimdi buraya bir tane daha fıstık yapacağız. Fıstığımı kapadım. Buraya 4 tane zincir çekiyorum. Yine fıstığımın tepesine batıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Yine fıstığımın tepesine batıyorum. Tekrar 4 tane zincir. Fıstığımın tepesine battım. Şimdi yatırıyorum. Nereye denk geliyorsa oraya batıyorum sık iğneyle. Böyle oluyor. Şimdi ben lifimin kenarını tamamlayayım. Bitmiş halini sizlere paylaşacağım. Evet, kenar oyamızı bitirdik. Şimdi en son bitişini göstermek istiyorum sizlere. Burada en son yaptığımı bir ilk baştaki yaptığımın hemen dibine şöyle göstereyim. İlk yaptığım fıstığın dibine sık iğne olarak batıyorum. Bir tane zincir çekip ipimi kopartıyorum. Evet, modelimiz bitti. Benim çok severek yaptığım bir model bu. İnşallah siz de sevmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.